Herkese Gusto Catering'den selam. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün birlikte söz verdiğim gibi yayla çorbası yapıyoruz. Öncelikle sadece bir defa yıkadığım pirinçleri tencereye alıyorum. Üzerine 1,5 litre su ilave ediyorum. Ocağın altını açıp pirinçleri pişmeye bırakıyorum. Bu sırada ben terbiyeyi hazırlıyorum. Terbiyesi için süzme yoğurt, yumurta sarısı ve un kullandım. Açıklamalara zaten tarifi detaylı bir şekilde yazacağım. Terbiyeyi çırpma teliyle tamamen homojen kıvama gelene kadar çok iyi bir şekilde çırpıyorum. Ardından pirinçleri kontrol ediyorum. Pişmişler. Onlar piştikten sonra temperleme işlemine geçiyorum. Yani terbiyeyi ılıştırıyorum diyebiliriz. Bu işlemi atlayıp soğuk terbiyeyi sıcak çorbanın içine dökerseniz kesilmiş bir görüntü oluşacak ama bu şekilde pürüzsüz oluyor. İşte şimdi evi mis gibi kokutacak o nokta. Tereyağı ve zeytinyağını eritip bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Ve hemen ocağın altını kapatıp naneyi o zaman ekliyorum. Güzelce çevirip tencerenin çorbanın içine bu karışımı döküyorum ve işte yayla çorbası hazır. Şöyle bir şey var ki yayla çorbasını en az bir yarım saat dinlendirmek gerekiyor. O zaman tadı bambaşka oluyor. Aslında bence bu tüm tencere yemeklerinde geçerli. Ertesi gün yemek her zaman daha lezzetli oluyor. Sizce de öyle değil mi?